Medikal estetikte yaygın kullandığımız, iyi sayılabilecek yöntemlerin bir başkası da e, fraksiyonel radyofrekans ya da altın iğne yöntemi. Altın iğne yöntemi cildi iki farklı mekanizmayla iyileştiren bir yöntem. Bir taraftan e, otuz ila altmış tane altın uçlu iğnenin cilde yarım milim ile üç buçuk milim düzeyinde batması ve buna paralel olarak da e, radyofrekans salgılanmasıyla etki gösteren bir uygulama. Radyofrekansın etkinliği e, ciltte ciddi anlamda kolajen sentezlenmesine ve cilt yenilenmesi açısından fayda meydana getirirken, diğer taraftan da e, fraksiyonel sistemlerde olan ardışık milimetrik sütunsal berelenmeler, dokunun en kaliteli iyileşme yanıtı verdiği berelenmeler. Bütün fraksiyonel sistemler, gerek lazer olsun, gerek radyofrekanslı sistemler olsun, dokuda bu etkiyle bir takım iyileştirici etkiler meydana getiriyor. Bu uygulamadan en fazla faydalandığımız e, durumlar bir, e, cilt yenilenmesi, cilt toparlanması, lifting etkisi, e, göz çevresinin, göz çevresi uygulamaları, kırışıklık açma, e, skar tedavileri, nebde dokularının tedavileri ve sivilce izlerinin tedavileri gibi sıralanabilir. Bu yöntemle, bu uygulamanın da iyi özelliklerinden bir tanesi, uygulama sonrası bir miktar kızarıklık oluşmasına rağmen cilt kendini çok hızlı toplar. Genelde uygulama sonrası ertesi güne yapılacak, ertesi güne kadar yapılacak istirahat bu uygulamanın e, belirgin yan etkilerinin geçmesi açısından yeterlidir. Ki bu yan etkiler bir miktar kızarıklık, ödem gibi yan etkiler olabilir. Ama ikinci günden itibaren kişi güneş koruyucusunu sürerek hayatına kaldığı yerden devam edebilir.